Selamünaleyküm. Merhaba.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Sefalar getirdiniz.
Sağ ol. Ramazanınız mübarek olsun.
Size de
Allah razı olsun. Sizinki de mübarek olsun.
Allah her sene bu zamanlara çıkmayı nasip etsin inşallah.
Amin inşallah. İnşallah.
Sağlık, sıhhatle.
Evet.
Nasıl dersler?
Güzel.
Ha?
Çok teşekkürler.
Sen hangi okula gidiyorsun?
Ülger Kepçe.
Ülger Kepçe iyi. İnşallah.
Güzel gidiyor inşallah. Böyle de devam eder Rabbim.
İnşallah. Ya, bizim derdimiz sizde iyi insan olması, başarılı olması. Onun için emek veriyoruz. Ne mutlu. Bak böyle sizlerin derdiyle dertlen büyüklerimiz var.
Evet.
Sağ ol.
Bir göz yok olmuş.
<laughs> Tek gözlü canavar olmuş.
Sarı civcivimiz bir tane de orada var.
Ne yapalım ya, o da olur.
Onu gösterelim onu.
Gece lambasıydı hocam da pili lazım olunca biz söktük.
İçinde
<laughs> Hem yaptık hem harap ettik geri.
Ondan da geri dönüşüm yaptık ha.
<laughs> Evet.
Kitaplarla aramızdasın.
benim çok iyi.
Ha?
Bu çok kitap hastası
Çok iyi benim.
Tamam.
okumaktan yana.
Dönüşümlü sen de oku. Tamam.
Teşekkür ederiz.
Okula giderken suyunuzu termosunuza koyarsınız.
Teşekkür ederiz.
Buradan. Satrançla aramız nasıl?
Ben oynuyorum okulda sıra arkadaşlarımla.
Tamam. Evde de oynuyordum. Vakti değerlendirelim. Tamam mı? Çünkü güzel bir spor bu. Tamam.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Okula geleyim mi senin sınıfa? Ha?
Evet.
<laughs> Bir gün gidelim inşallah.
Tamam.
Tamam.